Arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine bir mantık sorusu ile devam ediyoruz. Bize yine bir devre şeması verilmiş. Bu şemada herhangi bir hata olup olmadığı soruluyor. Hata varsa hatayı bulup düzeltmemiz bekleniyor. Yoksa da hata yoktur diyebiliriz. Daha sonra devrenin nasıl bir devre olduğunun açıklaması soruluyor. Ayrıca Q0 ve Q1 çıkışlarının denklemini oluşturmamız bekleniyor. Ve bu denklemlere göre H0 0 iken CLK girişine 0 ve 1 değerleri geldiğinde Q0 ve Q1 çıkışları sırasıyla ne olacak bulmamız isteniyor. Kapı sayısı az olan küçük devrelerden birisi ne olabilir? Yarım toplayıcı, yarım çıkarıcı, karşılaştırıcı belki veya demultiplexer gibi küçük devrelerden biri olabilir. Öncelikle kapılardan devrenin ne olduğunu çıkarabiliyorsak işimiz kolay. Hemen kolaylıkla çözüme ulaşabiliriz. Çıkaramıyorsak girişlere bakıp çıkışların ne olacağından veya Q0 ile Q1'in formülünü kullanarak devrenin ne olacağı ile ilgili tahmin yürütebiliriz. Öncelikle Q0 ve Q1'in denklemlerinin ne olabileceğine bakalım. Öncelikle Q0'ı yazıyorum. Q0'a H0 doğrudan gelmiş. O yüzden H0 çarpı CLK girişi var. Bu da NOT kapısı ile beraber buraya gelmiş. Dolayısıyla buraya CLK'nın değili diyebiliriz. Q1'e bakalım. Q1'e de yine H doğrudan giriş yapmış. CLK da doğrudan giriş yapmış. Dolayısıyla bu şekilde formülize edebiliriz. Devamında giriş bilgisi geldiğinde çıkışın ne olacağına bakalım. Bunu da bir tablo üzerinde kolaylıkla gösterebiliriz. Çünkü küçük bir tablo olacak. Buradan CLK saat girişlerini belirleyelim. Zaten sadece 0 ve 1 durumundayken ne olacağı soruluyor. H0'ın da her zaman 0 olduğu söylenmiş. Buna göre Q0 ve Q1'in durumuna bakabiliriz. Devreyi incelersek veya formüle bakarsak H0 zaten 0. Dolayısıyla Q0 ve Q1'in 1 olma olasılığı yok. CLK ne olursa olsun Q0 ve Q1 H0 0 olduğu sürece 0 olacak. Dolayısıyla çıkışlar bu şekilde gösterilebilir. Yani buradaki formülize yapıdan, doğruluk tablosundan ve gelen bilgilerden oluşan çıkıştan faydalanarak artık devrenin ne devresi olduğunu tahmin edebilmemiz mümkün. Dolayısıyla CLK'nın durumuna göre H0'ın aldığı değerin nereye gideceği belirleniyor diyebiliriz. O yüzden bu bir demultiplexer devresidir diyebiliriz. CLK burada veri dağıtıcı görevinde, yani CLK'nın durumuna göre H0'dan gelen bilginin nereye gideceği belirleniyor. Dolayısıyla devrede de yine herhangi bir hata yok diyebiliriz. Evet, bu soruyu da burada tamamlıyoruz.